Hocam birinci amatör küme 20 Şubat'ta başlıyor. Hazırlıklar nasıl gidiyor? Neler söylemek istersiniz?
Şimdi şöyle abi, yaklaşık 4 aydır antrenman yapıyoruz. Sen de sağ ol, teşekkür ederiz. Geliyorsun, bizi takip ediyorsun, yalnız bırakmıyorsun. 20 Şubat tarihinde İncirli Pınarkent Spor'la ligimizin ilk maçını oynayacağız. Hazırlıklarımızı tamamladık. Transferlerimizi tamamladık. Sadece birkaç oyuncumuzun lisans işlemleri kaldı. Onun dışında her hazırlığımızı yaptık. Şu anda ilk maçımıza hazırız. Son bir hafta kaldı. Önümüzdeki hafta antrenmanlarımızı tamamlayacağız. Maçımıza çıkacağız, oynayacağız abi. Ama sezon başı seninle yaptığımız ilk röportajda da söylemiştim abi. Herkesin izlerken keyif alacağı bir takım kuruyoruz diye. Sahada oyun anlamında gerçekten de herkesin izlerken keyif alacağı bir takım kurduk. Oyun anlamında gerçekten güzel şeyler yapıyoruz.
Hedef diyeceğim hocam ama
Hedef yani her zaman söylediğimiz gibi hedefimiz şampiyonluk abi, bir üst lig. Bu seneye de öyle olacak, öbür sene de öyle olacak.
her sene bir üstlüye hedefliyoruz.
Her sene bir üst lig olacak abi. Kesinlikle ben İstiklal Spor'da olurum veya olmam önümüzdeki sene. Yani bu kulübün hedefi her yıl bir üst lig olacak abi.
Kuruluş amacı bu diyorsunuz.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle. Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.